Değerli müşterimiz, otuz yıla varan tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar. Hepinize iyi bir perşembe günü dilerim. Ee, hem yılın son günü hem de son işlem e, gününe geldik. E, ve e, oldukça e, ilginç ve volatil bir e, yıldan sonra e, seneyi aslında Mart ayına bakıp tekrar düşündüğümüzde hiç de beklemediğimiz kadar e, iyi bir noktada kapıyoruz. E, hem dünya hem de insanlık adına enteresan gelişmeler, geçen sene bu zamanlarda hiç beklemediğimiz gelişmeler oldu. Olaylar çok çabuk e, ilerledi. Daha önce hiç tahmin etmediğimiz e, hem sağlık alanında hem de kişisel alanlarda e, farklı olaylar yaşandı ve bunun sonucunda da baktığımızda e, global ekonomiler bu zorlu dönemden özellikle gelişmiş olan ülkelerin e, ciddi para basmasının e, yardımıyla e, nispeten e, problemleri azaltarak çıktığı e, bir yıl oldu. E, sağlık tarafında da e, aşı konusunda e, uygulamaların başladığı noktaya geldik. Tüm ülkelerde e, uygulamalar başladı. O yüzden iki bin yirmi bire daha e, pozitif bir beklentiyle e, giriş yapıyor olacağız. E, bizim için milat altı Kasım. altı Kasım Cuma'dan beri, e, yani hepiniz için de söylüyorum bunu, kişisel, e, profesyonel hayatınızda da hatırlayacağınız bir tarih olması lazım bunun. Böyle günler az ya da öyle olayların, e, böyle önemli olayların olduğu az zaman e, oluyor. Ve tamamen e, bizim için yüz seksen derece bir dönüşün sağlanabildiği e, bir gün oldu. E, hisse senedi piyasası ondan önce de iyiydi, nispeten daha e, iyi bir performans gösteriyordu ama e, ülke riski çok e, fazla olduğu için aslında çok kalıcı bir tarafı yoktu. Yabancı yatırımcıların çoğu e, bu yirmi beş senelik e, tarihindeki en yüksek çıkışları yapmışlardı. Toplam on üç milyar dolar bir çıkış vardı e, altı Kasım tarihine kadar.
Ondan sonra tekrar bilimin, aklın, e, yolunun bir olduğunun sonuçlarının ne olabileceğini bu iki ayda gördük, e, açıkçası. E, beş yüzlerin üzerinde olan C D S'ler dün itibariyle üç yüz dörde geriledi. Ve bu üç yüz, üç yüzün altına da gelecek arkadaşlar. Yani bunu görüyoruz. Türkiye, e, ve gelişmekte olan ülke, e, varlıklarına olan iştah oldukça kuvvetli. Bu Ocak ayında da Şubat ayında da devam edecektir. iki bin yirmi bir ile ilgili, e, iyi beklentilerden dolayı. E, ana çerçeveyi tekrar hatırlatıyorum. Büyük resme baktığınızda, adım adım aşağı geldiğinizde birinci çerçevedenin en üstündeki nokta zayıf dolar. Bizden bağımsız olarak. Global olarak zayıf doların olması, e, risk varlıklarını tarihsel olarak da her zaman desteklemiştir. İkinci olarak bizim bu dönemde herkesin faiz indirdiği ve yine insanlık tarihinin üstüne basarak söylüyorum, en düşük faizlerinin olduğu, yani son on, yirmi, otuz, kırk, elli seneden bahsetmiyorum. Faiz kullanılmaya başladığından beri en düşük faizlerin olduğu bir dönemden geçiyoruz. Ve bu dönemde dünya likiditeye boğulmuş vaziyette. Kasım'dan önce de böyleydi, daha farklı değildi ama biz yanlış, e, politikaları uyguladığımız için, e, bundan faydalanamıyorduk. Değişen bu oldu. Biz bu dönemde maalesef daha önceki hatalarımızın bedelini ödeyerek faiz arttırmak zorunda kaldık ve faiz, yüksek faizle, e, yükselmiş bir faizle iki bin yirmi bire gidiyoruz ama önemli olan burada, e, bunun, e, evet sıkılaşmanın, e, bedelini biraz ödeyeceğiz ama, e, sonuçta iyi bir noktaya gelebilmemiz için de bu ha-, geçmiş hataların, e, geri çevriliyor olması lazım. E, dediğim gibi piyasalar olumlu olmaya devam ediyor, olacak da. E, piyasada düzgün bir tane alıcı olduğu zaman zaten, e, siz de görüyorsunuzdur. E, gerçek satıcılar yok. Daha önceki lokal piyasada, e, lokal, e, oyuncuların her gün yapmaya çalıştığı tahtalarda, e, satıcı kalmıyor. Yani daha önce, e, Ereğli'nin, e, her kademesi üç yüz beş yüz bin, e, lotken şimdi her kademede elli bin lot var. Bir anda yirmi kademe yukarı gidiyor, yirmi kademe aşağı gidiyor. Ama gerçek alıcılar, e, olduğu zaman, e, fiyatlar hızla yukarı yükselmeye devam ediyor. E, bunun ben böyle devam edeceğini düşünüyorum. Dün Garanti Bankası'nda da oldu. Net bir alıcı vardı. on beş milyon lot alınca, e, bankaların tümü, e, bu yükselişe katıldılar. E, Şöyle bir istatistiki bilgi vereyim size. altı Kasım'dan düne kadar Garanti Bankası'nda yabancı yatırımcılar dört yüz yetmiş milyon lot hisse almışlar. dört yüz yetmiş milyon lot ne demek? Yani nereden bakalım ne önemi var bu rakamın diye düşündüğünüzde altı Kasım'dan beri serbest dolaşımdaki hisselerindeki paylarını yüzde elli arttırmışlar. Yani tüm sene içinde yaptıkları hareketin aynı yatırımcı değil tabii ki, başka yatırımcılardır bunlar ama geriye çevirip yüzde ellisini de iki ay içinde daha yüksek fiyatlardan alabiliyorlar. Yani benim her zaman da e, arkasında durduğum ve söylediğim şey budur. Yabancı yatırımcı doğru ve öngörülebilir bir makro çerçeve gördüğü zaman fiyata çok bakmaz. Çünkü zaten fiyatlar geçmişe göre oldukça ucuz. Ee, birçok e, yabancı yatırımcı iki üç senelik bir perspektifte bakmayı tercih ediyor. Kısa vadeli girenler de olsa da. Ee, ama bu para girişinin ve bu likiditenin önünde durmanın çok mümkün olmadığı bir dönem. Ee, o yüzden tekrar e, lamakta fayda var. C D S'lerde her zaman gözünüz olsun. Bakın beş yüzlerden iki ayda üç yüz dörde geldik. Dün üç yüz on altılarda, üç yüz on beşlerdeydi. üç yüz dörtle kapadık. C D S'lerde alınıp satılan bir e, ürün. Yani sadece bir endeks ya da bir rakam gibi bakmayın. E, ve likiditesi çok daha fazla yabancı yatırımcı için. Yani hisse alamayan, hisse riski alamayan yabancı yatırımcı da C D S ile Türkiye exposure'ını arttırabiliyor. O yüzden satın aldıkça fiyatı düşen bir şey bu. Öyle düşünün. Sattıkça da fiyatı e, yükselen bir e, ürün diye düşünebilirsiniz. E, pozitif şekilde devam ediyor. Bu devam edecektir e, Ocak ayında da. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hepinize tekrar şimdiden iyi seneler dilerim.
Herkese günaydın. Ee, endekste pozitif hareketler, yükseliş trendi içerisinde pozitif hareketler devam ediyor. Ee, bin dört yüz yetmiş dokuz seviyesinde bir kapanış gerçekleştirdik. Bugün için endeksin güne yatay başlayacağını düşünüyoruz. Hafif pozitif. Açılışın ardından bin dört yüz seksen beş liraya doğru bir hareketlenme görme ihtimalimiz yüksek. Bunun üzerine bin dört yüz doksan ve bin beş yüz seviyesi takip edeceğimiz direnç noktası olarak karşımıza e, çıkacaktır. Olası bir geri çekilmede bin dört yüz elli seviyesini takip ediyor olacağız. Burası da e, beş günlük ortalamayı işaret etmekte. Ya açıkçası şunu söylemek istiyorum. Evet, hani yükselişte iyi gidiyoruz. E, herkes mutlu ama baktığımızda e, bir şey yani sonsuza kadar yükselemeyecek. Şu an R S I endekse seksen seviyesinde. Yani bu çok çok az zamanlarda olan bir durumdur. E, Stochastic Slow'a baktığımızda doksan ikilerden dönüş sinyali vermek üzere. Yani Ve teknik indikatörlerin hepsi yine aşırı alım bölgesinde e, bir düzeltme hareketi olması lazım. Bu düzeltmeden kastımız endeks buradan geri gelecek gibi değil ama hani trend içerisinde geri çekilme olması lazım ki trend güçlensin, yeniden daha yukarı gidebilsin. E, buna da dikkat etmekte fayda var. Bir noktada artık yani e, belli noktalarda yavaş yavaş hafif kar satışları da çok aşırı hareket yapmış hisselerde lazım. Ama tekrar söylüyorum, bu kısa vadeli yatırım yapanlar için, orta uzun vadeler için böyle bir şey yok. Hatta e, düşüşler onları alım fırsatı yaratacaktır diye düşünüyoruz. Hisse bazında e, Türk Telekom ve Arçelik önerilerimiz devam etmekte. E, bunun dışında e, dün Tüpraş'ta bir baskı vardı ama bugün petrol fiyatları yine elli bir elli seviyesinde. E, beş günlük ortalaması altına sarkmadığı sürece de yüz yedi altmış. E, korkulacak da bir şey yok. yüz on altmış burada takip edeceğimiz direnç noktası. Geçtiğimiz haftalarda bir kere test etmişti. Bir de dün test etti. Bu noktayı kırarsa e, Tüpraş'ta yeniden yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini söyleyebiliriz. Genel olarak diyeceklerim bu kadar. Herkese iyi seanslar diliyorum.
Bu kayıtta yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.